Evet, şimdi örüntüyle ilgili sorular çözmeye devam edelim. beş n artı bir demiş. Bizden on ikinci terimi istiyor. Bu ne demektir? N gördüğün yere on iki yazacaksın. Bu kadar. N gördüğümüz yere on iki yazacağız. Yani beş çarpı on iki artı bir. Ne yapar? beş kere beş ile on iki altmış yapar. altmış artı bir altmış bir. Burada ne demek istiyor yine? N gördüğün yere yirmi yazacaksın. dört çarpı yirmi eksi üç. Bu da ne yapar? seksen eksi üç. Bu da yetmiş yedi yapar. Burada ne demek istiyor? Aynı şekilde devam ediyoruz. En gördüğümüz yere kırk yazıyoruz. Yani altı çarpı kırk eksi iki. Ne yapar bu? iki yüz kırk eksi iki iki yüz otuz sekiz yapar. Bu şekilde gidiyor. Şimdi aşağıya bakalım. Bize ne vermiş? Bakın. iki, yedi, on iki, on yedi, yirmi iki vermiş. Bizden otuzuncu terim istiyor. Bir önceki videoda ne demiştik? Örüntümüzün kuralını bulmak zorundayız. İşte burada kullanacağız onu. Şimdi bakıyorsun. iki iken yedi olmuş. Kaç artmış? beş. yedi iken on iki olmuş. Kaç artmış? beş. Bak hep beşer beşer gidiyor. Örüntümüzün kuralı beş n'dir. Ama şimdi beş n yanında bir şey gelmeli. beş n artı bir mi, artı iki mi, artı üç mü? Onu sen bulacaksın. Nasıl bulacaksın? Birinci terimimiz ne bizim? Birinci terimimiz iki. Biz hani terim nereye ifade ediyordu? N'i. N gördüğümüz yere bir yazarsak birinci terim beş kere bir beş. beşten kaçı çıkarırsak ikiyi verir? üçü. beş kere bir beş, üçü çıkarırsak iki. Gerçekten ikiyi verdi. Evet, oldu şimdi. Mesela ikinci terimimiz ne bizim? yedi. Bakalım iki yazdığımızda yediyi verecek mi? Doğru yapmış mıyız? Sağlamasını yapalım. iki yazalım. beş kere iki on. ondan üç çıkarsa yedi. Evet, gerçekten doğru. Bizim artık kuralımız beş n eksi üç. Şimdi bunu bulduktan sonra şu yukarıdaki sorular gibi oldu tıpkı. Bakın dört n eksi üç. Bu da tıpkı onun gibi oldu. beş n eksi üç. Bizden ne istiyor? otuzuncu terimi. Ne demek oluyor? N gördüğümüz yere otuz yazacağız. beş çarpı otuz eksi üç. Ne yapar bu? yüz elli eksi üç. Bu da yüz kırk yedi yapar.